Selamlar, yeni videomuza hoş geldiniz. Nilay sırtını kaşıttırıyor, masaj yaptırıyor. Oh, Nilay'dan keyiflisi yok.
Ben,
Heh. Sen? Sen?
ben, ben de kaldım.
Hmm. Aşağı iniyoruz. Aşağıda da böyle. O küçük alet var ya, masaj aleti. Onu hemen alıyor, anneannesinin önüne oturuyor. Anneanne masaj yap. Hadi bakalım. Günlük işlerimize başlayalım. Önce şunu bir kaldırayım şuradan. Çocukların odasını toplayacağım. Efendim annem.
Baba götümü kaçıyor.
<laughs> Baba sırtını mı kaşıyor? Sen çok keyfine düşkünsün ya. Şu ortalığı bir toparlayayım canlar. Pencereleri falan açtım, havalandırdım. Bir yandan çayın altını yakayım önce. Yavaş yavaş çayımızı e, çayı demlemiştim çocuklar okula gitmeden önce. Çayımız da böyle ısına dursun. Ne yeriz bilmiyorum kahvaltıda. Ekmeğimiz var. Nilay gel. Gel anneciğim. Dur kızım bekle. Yat bakalım. Canlar, bugün menümüzde balık var. Aytuğ'un canı balık çekiyordu. Ee, Ali de şu an dört on iki vardiyasında olduğu için evde, yani Ali olmadığında <laughs> pek böyle canımız da bir şey istemiyor, ne yalan söyleyeyim ama Yakup Aytuğ'un canı balık çekince Ali de gitti dünden söyledi, anne balık canım istiyor dedi. Ali de gitti bugün balık kızarttırdı, getirdi. Ee, soğumasın diye şöyle fırının içine koydum. Aytuğ'un da gelmesi yakın. O geldiğinde hemen fırını açacağım. Tabii şundan çıkaracağım. Fırını açacağım. Hatta çıkarayım şimdi, unutur falan. Şey, unuturum falan. Ee, şeyle beraber.
Ee, şey yapacağım. O, gel, o geldiğinde fırını yakacağım, açacağım, ısıtacağım. Böyle temizleyip koyacağım önüne, yesin. Birkaç tane de anneme vereceğim. Ee, bunu Aytu'yu yiyecek işte, Aytu yer. Anneme veririm ben bir iki tane yersem. Bir de şöyle şunun içinde de şey var. Kızarmış tavuk var. Bir de kızarmış tavuk aldı. Şimdi Ali'nin de içine sinmiyor. Anlatabiliyor muyum? Şöyle yani Aytu balık yiyecek. Diğerleri ne yiyecek? Diğerleri balık yemiyor maalesef. Bizim evde bir tek Aytu yiyor balık. Yakup da yani böyle bir iki lokma alırsa alıyor. Yemiyor yani. Öyle doyurmuyor karnını. O yüzden de içimize de sinmiyor. Ya, e, diğerlerine de işte Yakup'a, Alper'e falan da kızarmış tavuk aldı. E, şimdi hepsinin gelmesi yakın. Bu kuzum da burada yine karıştırıyor her yeri. Aslında işte hani Ali evde olmayınca, yoksa Ali evde olsa, şimdi işe gitti, daha yeni gitti şimdi. E, Ali evde olsa hani biz ne yaparız? Şöyle ya da bunu hiç koymayayım. Şu fırın kağıdı değil herhalde, yanan bir kağıt. Ona benziyor. E, ne yaparız? Daha fazla alırız balığı ve yanına güzel bir salata, içecek, yeşillik falan soframızı kurar yeriz ama e, o evde yok. E, şeyi de bekleyemeyiz. Anca haftaya normal vardiyaya döner. Akşam yemeklerinde beraber olmamız için bir hafta beklememiz gerek. E, çocuğun da canı istiyor. Ali de gitti artık dedi. Ben dedi gider aşağıda balık pazarında kızarttırırım dedi. Bu şey e, kırmızı balık galiba. iki yüz elli liraymış kilosu da bir buçuk kilo falan aldı. dört yüz lira falan tutmuş zannedersem. Şimdi bunu fırına bu şekilde koyacağım. Dur şunu. Aslında bir poşet lazım bana. Bu arada bugün bugün bizim kızım neden onları öyle açtın ya? Ay ayağım kayıyor, düşüyordum bak. Bugün bizim günümüz de vardı. Günümüz de vardı bizim bugün. Ben güne de gittim geldim hatta. Ay, kalk aşkım. Anneciğim kalk. Ya Nilay sen bana tuzak mı kurdun? Poşetleri çıkarttı. Şu an ben o poşetlerin üzerine basaraktan yürüyorum. Ayağım kaydı, düşüyordum az daha. Kız. Nilo. Bu neymiş? Neyin parçasıymış bu? Bir şeyin parçası bu. Allah Allah. Buralardan bir yerden mi düştü diyeceğim.
Çok ilginç. Neyse ona sonra bakarız. Nilay getir aşkım onu bana. Ellerim için balık koktu. Ay Nilay da ne yapıyor bilmiyorum. Acaba yer mi Nilay falan diyorum. Yani her şeyi yemiyor ya. Ali getirdi balığı. Şimdi sıcak sıcak kızartıp getirdi. Ama tabii şimdi Aytuğ gelene kadar soğuyacak. Şey, öf diyor. Koktu anne koktu dedi. Ne koktu dedim. Kötü koktu diyor. <laughs> Balığın kokusuna. Şöyle düzdüm. Fırınlayacağım bunu. Şimdi gelsin fırına koyacağım. O üstünü başını değişip elini yüzünü yıkayana kadar fırında iki dakikada ısıtırım. Hala daha ılık zaten de hani çocuk sıcak sıcak yesin. Böyle dört tane kadar da anneme koydum. Neden?
Sibop lazım. Sibop da yok ya. Buradayım.
Burada mısın?
Yerim ben seni.
Sen buradayım diyorsun. O da sana burada mısın diyor. Gel, gel Nilay. Çocuklar geldi. Sadece Alper gelmedi henüz. O da birazdan gelir. Ben şimdi Aytuğ'un balığını bir temizleyeyim. Nilay nereye gittin? Bak ya. Aa, kapıyı açık görme yani. Gel aşkım. Ne oldu? Okuldan geliyorlar. Seni bir iki öpüyorlar, seviyorlar. Ondan sonra arkadaşları zaten ay, şimdi diğer çocuk bu mahallede buradaki okulda okuyan çocuklar daha e, erken geliyorlar. On, e, Aylin dörtte geliyor. Geç geliyor yani. Çünkü onların dersleri daha fazla. Daha fazla olduğu için diğer e, buradaki okulda okuyan çocuklar, şöyle yapayım canlar. Buradaki okulda okuyan çocuklar e, iki, ikide mi falan geliyor herhalde. iki, iki buçuk gibi geliyor galiba. Of. Çok fazla ısıtmışım. Bunu şimdi Aytuğ için temizliyorum. Ee, en şey yerlerini koyuyorum.
Buradayım.
Of.
Benim arabaya geçin. Buradayım. Buradayım. İşte buradayım.
Ondan sonra bekliyorlar Aylin'in gelmesini.
İşte bu adım bu.
E, Yakup da ikide geliyor ama ben Aylin gelmeden Yakup'u göndermiyorum tek başına. Ablası geliyor öyle. Bekliyorlar. Aylin geldi mi? Aylin şeyi gördüler mi? Aylin'in servisini gördüler mi? <laughs> Hemen bizim kapıda beliriyorlar. Aylin geldi. <laughs> Bir de Ertuğrul var bir de öbür sokakta. Bunların hepsi artık çocuklar grup oldular yani. Öyle söyleyeyim.
Servisi gördüler mi hemen kapıya koşuyorlar artık. Gittiler şimdi oynamaya. Geliyor. Aileni bir öpüyor, seviyor. Üstünü değişiyor. Tuvalete gidiyor, üstünü değişiyor. Ondan sonra hadi arkadaşlarım bekliyor beni diyor. Koşuyorlar dışarı. Şu şey kısımlarını, e, kılçıklı olan yerlerini koyuyorum bir tarafa. Onları ben yerim. Şimdi Aytuğ'a şey olan yerleri, e, kılçıksız olan yerlerini veriyorum özellikle. Ama çok sıcak. Fazla ısıtmışım.
Bu da benim.
Şimdi Alper'le de görüştüm. O da geleceğim anne birazdan dedi.
Bu da bana. Ben de bunda.
Onların bugün bazı bir takım etkinlikleri vardı. Ama ben de diyorum balığın bu tarafı nerede? Ay çok sıcak ve koparamıyorum.
Ben buradan yiyeceğim.
Of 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 yandı elim.
İndim. İndim.
Bu çok aşırı şey. Kopmuyor da. Bu dağılıyor, bu kalsın. Çok sıcak olduğundan elini de daha çok yakıyor dağıldığı için. Şimdi dedim süreniz bir saat dedim. Saat şu an dördü geçiyor. Yani beş buçuk gibi, bir, bir buçuk saat en fazla. Beş buçuk gibi eve alırım onları. Gelirler, yemek hazırlarım. Yemeklerini yerler. Ödevlerine başlarlar. O yana o yandım.
Hop hop. Yumurtamı tattım. Tamam tattım.
Aman yarabbim bu ne sıcak böyle, çok fazla ısıtmışım. Zaten Ali getirdiğinde de hani çok sıcaktı ama e, çocuk gelene kadar geldi, bir de banyoya falan girdi. Aman Nilay, Nilay Allah aşkına bırak. Ay peçete görmeyi versin, savuyor bak. Eline şu buzdolabı poşeti veya rulo poşetler var ya, onları görmeye versin. Demin bir tanesi rulo poşeti olduğu gibi sağdı. Döktü hepsini. Aldım, topladım, öyle poşete koydum. Çekmeceye koydum.
Sıkılıyor. Abisi ablası gel, gelsin diye bekliyor. Hatta Yakup geldiğinde nasıl sevindi. Ey babam geldi, babam geldi diye seviniyor. Bir görmeniz lazım onun o sevincini. Yani Yakup'la oturdular, oynadılar ama Aylin <laughs> Aylin gelir gelmez çıktı dışarı hemen. Bak temiz peçeteyi kopardı, çöpe attı. Kız Nilay. Ama şey yapıyorum, ay Yakup'u da boş durdurmuyorum. Ablan gelene kadar diyorum. Madem ablan geldiğinde hemen çıkıyorsun. Hani zaman da kısıtlı ya artık. Akşam erken akşam oluyor. Ee, ablan gelene kadar sen biraz ödevini yap diyorum. Oturuyor ödev yapıyor. Okuldan gelince işte biraz bir şeyler yiyor tabii. Yemek falan yiyor. Eğer beslenmesini yarım bırakmışsa onu yiyor. He? Araba şarkısı mı? Oy kuzum açarım. Şimdi soframı sereyim. Şimdilik bu kadar temizledim şöyle. Şöyle temizledim. Ellerimi bir yıkayayım. Annem. Balkonu süpürdüm, sildim şimdi canlar. Her yeri şöyle bir sildim. Şimdi şu ayakkabıları falan bir düzenleyeyim. Aha benim oğlum geldi. Abi geldi Nilay. Sarıl abiye. Koş. Ay kurban olurum.
Ben.
Oy canım. Abi hoş geldin de. İçeri geç. <laughs> İçeri geç. Heh, geç kuzum. İçeri geç diyor. Allah'ım abisi ablası geldi mi nasıl da seviniyor benim kuzum ya. Gene bu arka balkon terlikleri gene buraya gelmiş. Belli. Şunları şöyle koyayım. Birazdan ayakkabıları içeri alırız zaten de. Şey, su dökeceğim buraya şimdi. Nereye koydum ben onu? Heh, lavabonun içinde kalmış. Dün merdivenleri yıkamıştım. Ama sonra yağmur yağınca tabii bak bütün yolun kumu buraya böyle birikiyor. Burası, bu, ben daha önce Ali'ye demiştim ki buraya beton dökelim. Yol hizasından yükseltelim. Yağmur suyu bütün pisliği buraya topluyor yoksa. Bakın şöyle. Mesela bizim buraya hafif bir yokuş ya. O yokuştan aşağı geliyor bütün yağmurla birlikte kum, toz, toprak yani ve böyle sokağın pisliği ne varsa oraya işte toplanıyor. Ben de Ali'ye bir kere demiştim aslında, yani yine söylesem iyi olur, orayı böyle biraz yükseltsek çok çok iyi olacak. O son basamak var ya, Şu son basamak. Son basamakla aynı hizada yaparsak e, yağmur suyu aktığında böyle yukarı oraya gelmez işte. Onu ben Ali'ye söyleyeyim de yine biraz kum, biraz şey şurada dursun. Su çiçekleri de daha dün sulamıştım zaten. Bir de yağmur yağdı gece. Öyle suya ihtiyacı yok. Şimdi oğluşuma bakayım ben bir. Bu arada robot çalışıyor. Ben bir de e... <laughs> ay Allah'ım şuna bakar mısınız ya? Bak bak bak, oraya abisinin kucağına sokulmuş. Ben seni yerim kız. Şu sepeti aldım. Hemen arka balkona gidiyorum. Arka balkonda çamaşırlarım var. Serilecek. Nilay sen bir dur. Kapıyı bir kapatayım ben. Kızım yoksa sen dışarı çıkarsın. Sen içeri abinin yanına geç aşkım. Şu çamaşırlarımı bir toplayayım. Akşam ya ah, balığın balık kılçıkları koydum kedilere. Orada yiyorlar. Oraları var ya çok kötü berbat oldu işte. Böyle kedilere yemek yesinler diye bir köşe yapıyorum. O köşede berbat oluyor ama neyse sağlık olsun. O canların karnı doysun da <laughs> gerisi önemli değil. Şunların hepsini bir toplayayım. Hı. Hı? Neyi kızım? Düştü bir tanesi de. Hı. Şuraya koyayım. Ne oldu Nilay? Evet. Bak kedi oraya gitti. Ne yapıyor orada? Ne? Ha, yukarıda kuş var. Kuşu takip ediyor. Ne istiyorsun aşkım? Hmm. Şunları koyayım şöyle. Geri.
Nilay dur bekle kızım orada dur. Dur orada.